Ağzınızdan çıkan ifadeler neyse siz de osunuz.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasa öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? 2 senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme.
Ben bu üslubu, bu dili, bu edepsizliği milletimin takdirine bırakıyorum. Kaldı ki anaları dile alanlara sesleniyorum.
Senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap.
Sayın Kılıçdaroğlu, bizim medeniyetimizde anaların yeri çok saygındır. Benim sizin annenize saygım var.
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? 2 senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk.